Harika. Hava tam alışverişlik arkadaşlar. Herkes alışverişte. Selamlar arkadaşlar. Şu anda Konak Meydanı'nda alışverişteyiz. Merak etme. Bugün alışverişe geldik. Size alışveriş gezdireceğim. Görüyorsunuz şu anda herkes sokakta.
Seni anlıyorum ya.
Şimdi sizi bir mağazaya götürüyorum. Bu şekilde takımlar falan. Siz videoyu izlerken ben biraz alışveriş yapayım. Miyan'dayız. Biraz aksesuar alışverişi yapalım. Aksesuar alışverişi yapacağım. Teşekkürler. Çantalar. Makyaj çantası alacağım. Ne zamandır almak istediğim çantayı bulursam alacağım. Teşekkür ederim Mersin. Kozmetikte ruj, ruj, ruj alacağım sizler için. Kozmetik. Siz videoyu izlerken ben alışveriş yapmaya başlayayım. Selamlar. Şimdi de bir kargo paketiyle karşınızdayız. Kargomuzu açıyoruz hep beraber. Bekleyin. Ve ayakkabılarım gelmiş arkadaşlar. Bakıyoruz nasılmış. Ve bakar mısınız? Bunu çok beğenerek aldım. Çok beğenerek aldım. Bakalım ayaklarımda nasıl duracak. Çok güzel. Bakar mısınız? Bantları harikaymış. Ve bu da diğeri. Bordo rengini beğenerek aldım. Tokaları çok şık duruyor. Bence çok yakışacak. Harika bir ayakkabı seçmişim. Teşekkür ederim. Çok mutluyum. Beğendiğim montları göstereceğim size. Bakar mısınız? Ama bunu almadım. Bir de bu var. bin iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Selamlar. Şimdi de bir kargo paketiyle karşınızdayız. Kargomuzu açıyoruz hep beraber. Bekleyin. Ve ayakkabılarım gelmiş arkadaşlar. Bakıyoruz nasılmış.
Ve bakar mısınız? Bunu çok beğenerek aldım. Çok beğenerek aldım. Bakalım ayaklarımda nasıl duracak. Çok güzel. Bakar mısınız? Bantları harikaymış. Ve bu da diğeri. Bordo rengini beğenerek aldım. Tokaları çok şık duruyor. Bence çok yakışacak. Harika bir ayakkabı seçmişim. Teşekkür ederim. Çok mutluyum.